T R T Türk ekranlarından merhaba sevgili izleyiciler. Ekonomi dünyasıyla karşınızdayız. Haftanın ilk işlem günündeyiz. Önce programımızda bulabileceğiniz konulardan başlıklarla başlayalım. Piyasalar haftanın ilk işlem gününü nasıl tamamladı? Uzun süredir yaşanan gerginlikten sonra rakamlar nasıl şekilleniyor? Son rakamların detaylarını Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Ban'la konuşacağız. Ve Moody's'den Türkiye açıklaması geldi. Fitch'in ardından Kredi Derecelendirme Kuruluşu Türkiye ekonomisi için ve Gezi Park olayları nedeniyle yaşanan gerginliğin ekonomiye etkisi için neler söyledi? Türkiye ekonomisinde birinci çeyrek büyüme rakamları yarın açıklanacak. Ne kadar büyüme bekleniyor ve Avrupa'da kriz bitti mi tartışılıyor. Son rakamları ve gelişmeleri konuşacağız. Ee, ama önce günün kapanış rakamlarına bakalım. Bugün piyasalar hangi rakamlarla kapanışı gerçekleştiriyor? Borsa İstanbul'da kapanış seviyesi yetmiş altı bin beş yüz kırk sekiz puandan yüzde iki virgül yirmi sekizlik gerilemeyle gerçekleşiyor. Döviz cephesinde hem dolarda hem avroda okları yukarıda görüyoruz. bir seksen dokuz seksen beş doların serbest piyasadaki son seviyesini, iki elli otuzsa avronun son düzeyini gösteriyor. Ve altın cephesine gidiyoruz. Ons başına altın küçük bir kayıpla seyrediyor. bin üç yüz seksen bir dolardan işlem görüyor. İç piyasadaysa oklar yukarıda, gram altın seksen dört liradan satışa sunuluyor. Petrol cephesinde ise yüz üç doları görüyoruz. Oklarsa kırmızıda. Önce Türkiye'de günün öne çıkan gelişmelerine bakacağız. Moody's'in Türkiye yorumu ne oldu? Büyümede beklentiler ne? Sanayide çarklar dönüyor. Rakam hangi düzeyde gerçekleşti? Türkiye turuyla devam ediyoruz.
Sanayide çarklar dönüyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre sanayi üretimi Nisan ayında bir önceki aya göre yüzde bir virgül üç, geçen yılın aynı ayına göre ise yüzde üç virgül dört arttı. Bu yılın ilk çeyreğine ilişkin büyüme verisi yarın açıklanacak. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, birinci çeyrek büyüme verisi çok parlak gelmeyecek ancak bugün açıklanan sanayi üretim endeksi büyüme için daha iyimser olmamızı sağlayabilir dedi.
yedi yıl vadeli bir kredi.
Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye genelinde süren Gezi Parkı protestoları ile ilgili uyarıda bulundu. Sıfırcı Hoca, protestoların negatif etkisinin sürmesi ödemeler dengesi risklerini arttırır dedi. Türkiye'nin risk primi artıyor. Haftanın ilk işlem gününde sekiz baz puanlık artışla yüz yetmiş beş baz puanı tırmanan risk primleri Ekim iki bin ondan bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaştı.
Afyon'a milyar dolarlık enerji yatırımı, dokuz yüz elli milyon ton lignit olduğu belirlenen bölgede yaklaşık beş milyar dolarlık yatırımla üç bin beş yüz megawatt gücünde termik santral kurulacak.
Türkiye'de günün öne çıkan başlıkları böyle sevgili izleyiciler. Şimdi rakamları ve gelişmeleri Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Ban'la konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Rakamları gördük, başlıkları da gördük. Oldukça hareketli haftanın ilk işlem günü merak ediliyordu. Geçen haftaki sert kayıpların ve gerginliğin ardından genel olarak piyasalara ne oluyor diye başlayalım.
Ve kötüydü değil mi rakamlarda hakikaten?
Rakamlar kötü.
Ee, tabii e, borsa bir kere ekonominin barometresi deriz.
Geçen hafta kayıp.
Ekonomide olup bitenin, ekonominin iyiye gidip gitmediğini e, borsayla ölçeriz. Özellikle e, sığ olmayan, derinliği olan e, gerçek borsalar ekonominin nereye gittiğinin göstergesidir. Bu anlamda baktığımızda da bizim e, Borsa İstanbul'umuzda yıllardır e, faaliyette bulunan seksen altı yılında açılmış bir borsa ve nihayetinde dünyada belli bir yere gelmiş bir borsadır. E, fakat geldiğimiz noktaya baktığımız zaman hakikaten kötü sonuçlar var. E, geçen hafta ve bu hafta işte gördüğümüz sonuçlar yetmiş altı binli rakamlar ki e, borsa yeni zirveler deneyecek diye konuşuyorduk. Hatta yüz bine gidecek diye konuşuyorduk.
Biz hep yüz bini konuşuyorduk sizin.
Evet, yüz bine gidecek diye. Ama şunu hemen ifade edeyim. Bu borsa yüz bine de gidecek Gülçin. Niye gidecek? Buralarda bence iyi bir e, alış fırsatı yarattı ve birçok kişi burayı bir alış fırsatı olarak değerlendirerek borsaya giriyor. Tabii niye buraya geldik? Niye böyle oluyor? Onlara bakmak lazım. Sadece arkadaşlarımız bu grafikleri tutarsa ben e, şöyle ifade edeyim. Borsa seksen altı bindeyken e, bir anda yetmiş altı bine kadar geldi. Gün içinde bazı yüksek değerler de gördü. Borsada sadece şirketlerimizin piyasa değerinde yaklaşık altmış milyar dolarlık bir azalma var. Tekrarlıyorum bakın. Borsaların şirket, borsadaki şirketlerin piyasa değerinde yaklaşık altmış milyar dolarlık bir azalma var.
Son iki haftada olan
Bu evet, son iki haftada olan rakamı söylüyorum. Hakikaten bu bir şekilde fakirleşme olarak görebilirsin. Çünkü biz dünya borsalarını bazen kıyaslarız. Kıyasladığımızda dünya borsalarındaki şirketlerin piyasa değerlerine göre kıyaslama yaparız. Bizim son yıllarda gerçekten artan bir e, grafiğimiz vardı. Ama geldiğimiz noktada bakıyoruz ki gerçekten çok üzücü rakamlar aşağı doğru gidiyor. Korkum şu.
E, eğer böyle devam ederse hakikaten e, daha da büyük satışlar, özellikle yabancı e, yatırımcıların satışları gelebilir diye bir korku var. O da geldiği zaman e, nerede duracak bunu bilme imkanı yok. E, belki izleyicilerimiz, şimdi şöyle ifade edeyim, bunu tabii ay sonunda daha net göreceğiz.
Hocam bu tabloda yabancının çekilmesi ne kadar? Yabancılara baktığımızda.
İnşallah grafiklerle de ortaya koyabiliriz ama ben yabancıların da çok çıktığını düşünmüyorum Gülçin. Bak tekrarlıyorum, çok çıktığını düşünmüyorum. Burada Türk yatırımcısına yine büyük bir oyun var diye düşünüyorum. Komplo teorisi diyeceksiniz belki ama gerçekten büyük bir oyun var. Niye derseniz. Şimdi bakın, eğer bu kadar yabancı çıktıysa bu ülkeden, tekrarlıyorum, eğer bu kadar yabancı çıktıysa bunun dolara yansıması lazımdı. Doğru mu? Dolar ne oldu? bir seksen beşten bir doksanlara geldi. O zaman dolara yansımadı. Ve Merkez Bankası'nın açık şekilde bir dolara da müdahalesi olmadı. Ya bu para borsadan çıktı, Sayın Başbakanımızın ifade ettiği gibi faiz lobisinin devreye girmesiyle yüksek faizden işte devlet borçlanma senetlerine doğru bir gidiş oldu diye düşünebiliriz. Hakikaten orada dramatik bir olay var. Ee, Türk insanının e, bunlara da bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü artık Türkiye küresel dünyada rol alan, küresel kararlar verebilen, bölgesinde söz sahibi olmuş bir ülke. Bölgesinde söz sahibi olan ülkeye karşı da birçok oyun oynanır. Akıllı milletlerde, zeki milletlerde bu oyunların farkında olurlar ve bu oyunlara asla kanmazlar. Şimdi bu anlamda baktığımızda bakın, Haziran-Ağustos dönemi içerisinde Türkiye'nin hazinesinin borçlanacağı miktar otuz sekiz nokta sekiz milyar T L. Siz buna kırk milyar T L deyin Gülçin Hanım. Bakın tekrarlıyorum. Haziran'la Ağustos ayı içerisinde bizim hazinemiz tam kırk milyar T L'lik bir borçlanma yapacak.
Tam da biri yakın zamanda oldu.
Çok yüklü. Haziran'ın birinden bahsediyorum. Haziran'ın birinden Ağustos'un sonuna kadar olan üç aylık dönemden bahsediyorum. Bu dönem içerisinde faiz Haziran'da dörtlerdeydi biliyorsun.
Hı hı.
Haziran'ın başlarında dörtlerdeydi. Yani şu olaylar patlak vermeden.
Tarihi dip noktayı görmüştü.
Bugün ta dip noktalardan birisini konuşuyorduk. Yayınlarımızda da hep söylemedik mi? İşte tarihi dip noktaları, negatif faiz var. Öyle değil mi? Enflasyon yüzde beşti. Diğer taraftan evet, diğer taraftan yüzde dörtlerden bir faiz geliri söz konusu.
Artık mevduat bitti dedik hatta.
E, bankaya parasını yatıran kişi yüzde bir negatif faiz alıyordu. Şimdi bak, o durumdan bir anda şu bir son on günlük olaylarla birlikte, on günlük olaylarla birlikte bir anda pozitif faize geçtiler. Ne oldu? yüzde dört nokta otuz beşlerden, yüzde dört buçuklardan diyelim, dört otuz beşlerden yüzde yedilere yaklaşan bir faiz gündeme geldi. Bir anda yüzde bir kaybeden Diğer taraftan anında işte bu değişimlerle beraber yüzde ikilik, yüzde üçlük ek kazanç sağlamış durumda.
Ve büyük fonlar için ciddi bir kazanç bu.
Tabii yani şimdi hocam ne olacak bu kadar ufak? Tabii senin elli lira yüz liran varsa çok önemli değil. Ama bir milyar doları olan için, iki milyar doları için, hele hele bir yabancı için o kadar güzel bir kazanç söz konusu ki burada. O da ne biliyor musun? Şimdi bak doları yukarı çektik. bir doksanlara getirdik. Oyunu anlatıyorum. bir doksanlara getirdik. bir doksandan doları yabancı bozdurdu. Gerilimden dolayı. bir doksanın olduğu günde faiz oranlarda yüzde yedi. yüzde yediden de hazineye borcunu verdi. Biliyor ki altı ay sonra bu dolar tekrar bir seksen beşlere falan gelecek. bir seksen altılara gelecek. E bir dolardan kazancı var. Bir de faizden kazancı var.
Faiz.
İkisini topladığın zaman muazzam bir kazanç. İşte akıllı milletler, küresel ölçekteki devletler artık bu tür oyunlara kanmıyorlar. Bu tür oyunları biliyorlar. Hep yayınlarda ifade ettiğim bir söz var. Bir ülkeyle savaşmanıza hiç gerek yok. O ülkenin para değeriyle oynayın yeter der.
Kur savaşları dedik ya, artık her şey savaşa döndü.
Tabii ki yani baktığın zaman bir ülkenin para birimiyle oynadığın zaman birçok şeyi değiştirebiliyorsunuz. İşte Türkiye'de de şu anda son dönemlerdeki gücüne binaen gücünü zayıflatma yönünde bazı kararlar alınmış olmalı ki bu olayları yaşıyoruz. Hakikaten milletimizin bu anlamda çok dikkatli olması lazım. İşte dünkü yazımda ben gündeme getirdim Gülçin, onu da izleyicilerimizle paylaşalım. Bakın sadece faiz oranlarındaki değişmeden dolayı Türkiye'nin kaybettiği rakam on iki buçuk milyar T L yaklaşık. sekiz milyar T L turizmdeki iptallerden dolayı Türkiye'nin kaybı var. Yaklaşık altmış milyar T L borsadaki kayıptan ortaya çıkan, değer düşüşlük, düşüklüğünden ortaya çıkan bir kayıp var. Topladığın zaman yüz milyar T L. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının yüzde onu demek. Yani biz bu kadar zengin bir millet miyiz? Bir de e, ortaya, çevreye verilen zararları ortaya koyduğunuz zaman muazzam rakamlar ortaya çıkıyor. Demek ki bizim artık millet olarak çok uyanık, akıllı olmak zorundayız. Ha bu demokratik haklar aranmasın anlamında söylemiyorum. Ama biz birçok ülkeyi herkes artık görebiliyor. Birçok ülkede bu tür demokratik haklar aranabiliyor. Bakın aranabiliyor ve hiçbirinde çevreye zarar verilmiyor. Hiçbirinde devletin polisine taş atılmıyor veya hiçbirinde devletin polisi bir şekilde dövülmüyor. Bakın yazık günah. Üç tane vatandaşımızı, yanılmıyorsam belki yanlış olabilir rakam, iki vatandaşımızı kaybetmişiz. E, polislerimiz yaklaşık altı yüze yakın polisimiz biliyorsunuz yaralanmış vaziyette. E, bunları ortaya koyduğun zaman şunu sorarlar, savaş mı yapıyorsun? Çok ilginç, ben e, birkaç gündür yurt dışındaydım. E, birçok yurt dışı kanalı izleme fırsatı buldum. Yani Türkiye'de de izleyebiliyorsunuz ama yerel kanalları izleme imkanınız yok.
Sanki anlaşmışlarcasına, bakın sanki anlaşmışlar gibi hepsinde Gezi Parkı'ndaki olaylar devam ediyormuş gibi ve Türkiye'nin çok karıştığına yönelik haberler vardı. Bu tesadüf mü? Yani bu haberin kaynağı neresi? Yani Türkiye'de olaylar işte belli bir noktada tamam başladı, belli bir noktada bitti Gülçin. Ee, ufak e, Gezi Parkı'nda birkaç vatandaşımız e, duruyorlar. Onun haricinde bir olay söz konusu değil. Ama tüm yabancı kanallar şu anda bu haberleri döndürüp duruyorlar.
Bu da iptalleri turizmde beraberinde getiriyor.
Ve turizmde iptalleri beraberinde getiriyor. Ve bu böyle devam ederse bakın Türkiye'nin turizm gelirlerinin otuz milyar, e, yanılmıyorsam otuz milyar dolara yakın ya da otuz milyar T L'ye yakın bir e, turizm gelirimiz var. E bu gelirlerden başka ülkelerin faydalanmasına neden olacak.
Şimdi bu da dolaylı olarak ödemeler dengesini bozacak, cari açık artacak.
İşte burada tabii ca-, cari açık ortaya çıkacak. İşte bu tür oyunlara lütfen gelmeyelim. Evet. Bir sorun varsa bu sorunu gündeme getirelim.
Peki yatırımcı
Yürüyelim, koşalım. Artık ne yaparsak yapalım. Ama bunu polise zarar verecek şekilde, ülkeye zarar verecek şekilde yapmayalım. Bunun altından hiç kimse kalkamaz. Hakikaten Türkiye'nin on yıldır, on beş yıldır bir kazanımı var. Öyle değil mi? Muazzam bir kazanımı var. İşte Moody's ne açıklıyor? Eğer bu olaylar böyle devam ederse Türkiye'nin notunu tekrar gözden geçiririm diyor.
benzerini Fitch de üstü kapalı olarak yaptı.
Benzerini Fitch de söylemişti. E bakın zaten kapıda bekleyen hani e, baykuşlar var diyelim. O baykuşlar her zaman bu tür e, olumsuz bir haberi bekliyorlar. Niye buna fırsat verelim?
Yatırımcının kafası da çok karışık hocam bu tabloda.
Yani karışık olacak e, bir şey yok.
Ne yapsınlar?
İtidalli olmakta, sakin olmakta fayda var. Sabırlı olan kazanacak. Bundan emin olabilirsiniz. Özellikle Borsa İstanbul için söylüyorum. Çünkü Türkiye yeni bir yoldadır. Yeni bir yolda başarı ile gitmektedir. Bu başarısını da borsaya yansıtacaktır. Borsada yeni hedefler söz konusu olacaktır. Bu anlamda da yüz bin hedefi gerçekleşecektir. Hiç e, bir e, sakınca görmüyorum bu sözü söylemekte. Ama biraz sabırlı olmakta fayda var. Sonra buralarda e, hisse senedi satanlar üzülmesinler. E, belli bir zaman, evet, korkup kaçmasınlar.
Şu anda korkup kaçmayın diyorsun.
Belli bir zaman sonra e, ah nerede bu hisse senetlerim, niye sattım ki diyebilirler. Ama e, tabii ki çok dikkatli ve akıllı olmalarında da fayda görüyorum.
Peki dolar yükselen dolar nereye gider? Şimdi yükseldikçe bizde farklı bir yatırım anlayışı var. Dolar yükseliyor, daha da yükselir mi? Dolar mı alsak diye sorular başladı bile.
Ne diyorsunuz bunlara?
Şimdi aslında biraz önce e, cevap verdim bu soruya. E, dolarda e, bir doksan doksan beşlerin üzerinde gör, üzerini görme imkanı şu an için söz konusu değil. Ama e, ortam biraz farklılaştığı zaman, özellikle dışarıda farklılaştığı zaman bir nebze daha yukarı çıkabilir. Niye çıkabilir? Diyorum işte televizyonların hepsi Türkiye'de sanki iç savaş varmış gibi bakın. Allah korusun iç savaş varmış gibi gösteriyor yabancı ülkeler.
Bu doları gerginliğin sürmesi yukarı çeker.
Tabii bu orada Türkiye'yi izleyen insanların, Türkiye'ye yatırım yapan insanları korkutabilir, ürkütebilir. Tek korkum benim o. Onlar işte e, bu Türkiye'ye yatırımlarından vazgeçtikleri zaman Türkiye'de tabii dolar bir nebze artacaktır. Ama e, uzun vadeye baktığımız zaman, orta ve uzun vadeye baktığımız zaman dolarda buralar olması gereken fiyatlar olarak e, değerlendirmek lazım. Altını soracaksın.
Altını sormadan olmaz hocam.
Evet.
Bir çıkıyor gibi oldu, umutlandırdı. Hep söyleniyor, bir kez daha altını çizelim. bin dört yüz kritik eşik, oraya aşarsa gider dediler. Açtı ve döndü. Ne diyorsunuz altın için?
Ama e, burada şunu söylüyoruz. O yükselişlerin hepsi satış fırsatı. Hatırlarsan birçok kez söyledim.
Evet, hep konuşuyoruz.
O
Bunu bin altı yüzlerde söyledik.
Evet, evet.
Ciddi rakamlardı ve gram da doksanın üzerindeydi. Bu rakamlar aranır dedik ama şimdi ne diyorsunuz?
Şimdi altında uluslararası piyasada düşme var. İzleyicilerimiz dikkatle dinlesinler, aman ha hata yapmasınlar. Uluslararası piyasalarda altın düşüyor. Altın bugün Türkiye'de yükseldi. Tekrarlıyorum. Dışarıda düşüyor, Türkiye'de yükseliyor. Peki Türkiye'de niye yükseliyor? Türkiye'de yükselmesinin temel nedeni dolardaki artış şu anda. Dolardaki artış durduğu an altında bir anda düşüş görme imkanı var izleyicilerimizin.
Yine yetmişleri gram görebilir.
Yani ilk çekilişin yetmiş altı yetmiş dokuz aralığına doğru olacağını söylemekte fayda görüyorum. Hele hele bir de dolarda düşme tekrar başladığı zaman, ortam sakinleştiği zaman Gülçin, altında hızla bir, Türkiye'deki altın fiyatlarında hızla bir düşüş söz konusu olacak. Geri çekilmenin ben bin üç yüz üç dolara kadar hızla olmasını bekliyorum. Ee, ama tabii dünyadaki e, olumsuz haberler hala veriliyor piyasaya. Bu olumsuz haberlerle altın biraz yukarı doğru çıkıyor. Ama izleyicileri burada uyarmakta fayda görüyorum. Aman ha, altına yatırım yaparken dikkatli olsunlar. Çünkü bir anda iki yönlü kayba uğrayabilirler. Hem altın fiyatlarındaki düşüş hem de dolar fiyatlarındaki düşüşle birlikte zararlarını tazmin etme imkanları da söz konusu olamaz. Yine e, işte Türkiye'deki kargaşayı e, ön plana getirip aman altın alın, Türkiye'de işte bir takım şeyler olacak, altın fiyatları yükselecek diyenler var. Onlara da kanmamalarını bir kez daha öneriyorum.
Hatırlatalım ve seksen dördünde bir satış fırsatı şu an olabileceğinin bir yatırım tavsiyesi değil ama bir öneri, bir bakış açısı olarak ortaya koyalım.
Evet. Öneri.
Süremiz çok azaldı. Son bir soru sormak istiyorum.
Bugün sanayi üretimi açıklandı. Yarın birinci çeyrek büyüme rakamları gelecek. Bu rakamlar dünyada yavaşlama olduğu için beklentide biraz yavaşlama şeklinde ama ne dersiniz, ne bekliyorsunuz? Hem birinci çeyrek hem ondan sonrası için bir büyüme perspektifiyle noktalayalım.
Tabii Türkiye şimdiye kadar iyi bir performans sergiledi. Hakikaten büyüme rakamlarında iyi bir performans derken Avrupa Birliği ülkeleriyle kıyaslayarak söylüyorum. Bunlar rakamlara da çok iyi şekilde yansıdı. Ama bu ivme bu şekilde hızla devam etmedi. Son zamanlarda bir azalma var. E, tabii bu azalmanın birkaç ay içerisinde tekrar e, bir ivmeyle yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü Avrupa'dan iyi haberler gelmeye başladı. O iyi haberlerle birlikte Türkiye eski pazarına, daha doğrusu Avrupa Birliği pazarına doğru yönelmeyi e, yönelmeye başladığı andan itibaren de tekrar bir hareket başlar diye düşünüyorum.
Umuyoruz yeniden büyümede çıkışı hızlı bir şekilde elde ederiz diyelim.
Evet.
Bugünlük böyle noktalayalım hocam. Teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, piyasalardaki son gelişmeleri, günün öne çıkan başlıklarını Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Ban'la konuştuk. Yarın son rakamlar, yeni gelişmelerle aynı saatte bu ekranda olacağız. Bekliyoruz.